Herkese merhaba. Yumuşacık pamuk gibi çiçek poğaça ekmekleri yapıyorum. Malzemeleri: bir paket maya, iki su bardağı süt, iki çorba kaşığı şeker, bir su bardağı sıvı yağ, bir şişe maden suyu, iki tatlı kaşığı tuz, iki yumurta beyazı içine sarısı üzerine olacak şekilde, aldığı kadar da un. Ortalama yedi sekiz su bardağı genelde kullanılıyor. Buyurun tarife hemen geçelim. Bir tencerenin içine süt, sıvı yağ, şeker ve tuzu ekleyip parmağımız yanmayacak şekilde ılıtalım. Yoğurma kabına ılıttığımız karışımı boşaltalım. Üzerine mayayı ekleyip erimesini sağlayalım. Maya eriyince maden suyunu, yumurta akını da ekleyip karıştıralım. Ve unu yavaş yavaş ekleyip yoğuralım. Yaklaşık bir on dakika pürüzsüz bir hamur elde edene kadar yoğuralım. İyice yoğurduğumuz hamurun üzerine bir mutfak bezi serelim ve kırk beş elli dakika mayalanması için bir yerde bekletelim. Mayalanan hamurları şimdi yuvarlak şekiller verip tepsimize dizelim. Yuvarladıktan sonra tekrardan mutfak örtüsünü kapatalım ve bu şekilde bir saat mayalanmasını sağlayalım. Mayalanan hamurumuza şimdi yumurta sarısı sürelim. Yumurta sarısını sürdükten sonra susam ve çörek otu da serpiyorum. Şimdi iki yüz derecelik fırında, fanlı önceden ısıttığım fırında pişiriyorum. Ve final. Sandviç poğaçalarımız üzeri kızarana kadar pişti ve artık servise hazır. Yumuşacık, harika oldular. İsterseniz bu şekilde tüketin, isterseniz aralarını açıp sandviç şeklinde de çok güzel oluyor. Ve özellikle okul beslenmeleri için çocukların beslenme çantasına koyabilirsiniz. Afiyet olsun, hoşça kalın. Verdiğim ölçülerden iki tepsi çıktı. Toplamda on dokuz tane sandviç elde etmiş olduk. Onun da bilgisini ayrıyeten vermek istedim.